Değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan salonumuzu teşrif etmişlerdir. Zatı devletlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanımız, medya dünyamızın çok kıymetli temsilcileri ve emekçileri, değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanlığı tarafından geçtiğimiz yıl ilan edilen Yunus Emre ve Türkçe Yılı çerçevesinde düzenlenen Yunus Emre Yılı Görsel ve İşitsel Medyada Doğru Türkçe Kullanım Ödülleri törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, şimdi izninizle ödüllerimize ilişkin olarak hazırlanan kısa filmimizi sizlerle baş başa bırakıyoruz efendim.
Gönül eri, derviş, usta şair, bir büyük mürşit, bir derin mütefekkirin, Türk tasavvuf edebiyatının en büyük şairi Yunus'un mirası bu. Duygumuzun, düşüncemizin, aşkın ve mananın, şiirimizin, türkümüzün, şarkımızın, huzurun, umudun, birliğimizin, dirliğimizin dili bu. on iki milyon metrekarelik bir coğrafyada iki yüz elli milyonu birleştiren harç bu. Yüzlerce milyonu buluşturan gönül coğrafyamızın sesi bu. Köklü geçmişimiz, zengin kültürümüz, geleceğimiz bu. Edebi Türkçemizin ilk dizelerini yazan Yunus Emre'nin mirası bu. Türk şiir dilinin en büyük şairi Yunus Emre'nin yedi yüzüncü vefat yılında Dünya Dili Türkçe Seferberliği'nin bir neferi olarak medeniyet dili Türkçemizi bilinçli ve doğru kullananları ödüllendiriyoruz. Dil hikmetin yoludur diyen Yunus'un izinde Yunus'un mirası Türkçemize sahip çıkıyoruz.
Kıymetli dostlar, Yunus Emre aynı zamanda güzel Türkçemizin de mimarıdır. O, Türkistan'da Ahmet Yesevi ve dervişlerinin hikmetleriyle başlayan çığırı Anadolu'da daha da geliştirmiştir. O, Türkçenin aşk ve mana dili olmasını sağlamıştır. iki bin yirmi bir Yunus Emre ve Türkçe yılının hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u kürsüye arz ederim. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, medya dünyamızın kıymetli temsilcileri, değerli konuklar. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ile Türk Dil Kurumu tarafından dilimizin medyada en doğru şekilde kullanılmasına katkı sağlamak amacıyla düzenlenen bu anlamlı törenin hayırlı olmasını belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin yirmi bir Yunus Emre ve Türkçe Yılı kapsamında Bizim Yunus ve Dünya Dili Türkçe temalarıyla Cumhurbaşkanlığımız himayesinde ulusal ve uluslararası düzeyde birçok etkinlik gerçekleştirdik. Yunus'un vefatının yedi yüzüncü yılı olması nedeniyle bu etkinlikler çerçevesinde onu yad ederken diğer yandan da onun mesajını, evrensel hoşgörüsünü tüm insanlığa ulaştırma gayreti içinde olduk. Savaşlarla ülkeler işgal edilirken, insanlar ülkelerini, evlerini terk edip göç etmek zorunda bırakılırken, dünyanın en gelişmiş ülkelerinde sokakta yaşayanların sayısı her geçen gün artarken, ayakta kalmak için insanların birbirlerinin omuzlarına basmaktan çekinmediği bir dünyada biz kimseye kin tutmayız diyen Yunus'un sesini dünyanın dört bir yanına ulaştırmaya çalıştık. Tüm bu çalışmalarımız neticesinde aldığımız geri dönüşlerden gördük ki, bunca acının ve gözyaşının ortasında maddi olanın peşinde koşarken ruhsal olarak büyük bir boşluk içine düşen insanlar ruhlarını besleyecek Yunus, Mevlana, Hacı Bektaş gibi bir kaynağa ihtiyaç duymaktadır. Hiç şüphesiz bu evrensel mesajı dünyaya iletmemizi sağlayacak olan enstrüman, benliğimizi, kimliğimizi, varoluşumuzu belirleyen dilimizdir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ısrarla işaret ettiği gibi, geçmiş dönemlerde dil gibi hayati bir meselenin ideolojik tartışmaların aracı haline getirilmesi maalesef ciddi sorunlara yol açmıştır.
Yakın tarihimizin en önemli mütefekkirlerinden Cemil Meriç, "Kamus bir milletin namusudur. Kamusa uzanan el namusa uzanmıştır" diyerek bir milletin millet olma vasfını sağlayan en önemli unsurun dil olduğunu önemli belirtmiştir. Dili korumak bizim sadece tarihimize ve geçmişimize karşı değil, aynı zamanda bugünümüze ve geleceğimize karşı da olan en önemli sorumluluğumuzdur. Dili korumak demek, düşünceyi, kültürü, hafızayı korumak demektir. Milletimizi kuşaklar boyu güçlü ve diri tutabilmenin yegane yolu bir medeniyet dili olan güzel Türkçemizi yaşatmaktan geçiyor. Son yıllarda içinde yaşadığımız dijital çağın da yoğun etkisiyle özellikle sosyal medyada kurulan ve yaygınlaşan alışkanlıklar dilimizi maalesef dejenere etmekte. Bu nedenle Radyo ve Televizyon Üst Kurulumuz ile Türk Dil Kurumu'nun çok önemli bir alan olan görsel ve işitsel medyada Türkçemizin güzel kullanımına dikkat çekmek adına yapmış olduğu bu çalışmayı çok değerli bulduğumuzu belirtmek istiyorum. Her gün milyonlarca izleyicinin karşısında dilimizin kurallarına riayet eden isimlerin ödüllendirilmesi, dil hassasiyetine dikkat çekilmesi adına çok önemli bir adım olmuştur. Bu vesileyle bizim için hayati öneme sahip dilimizin temel yapısına azami dikkat gösteren ve bugün çok değerli jüri üyelerimizin takdirleriyle ödül almaya hak kazanan kıymetli isimleri canı gönülden tebrik ediyorum. Yunus Emre Yılı Görsel ve İşitsel Medyada Doğru Türkçe Kullanımı ödüllerinin topluma ulaşımı konusunda çok etkili olan kitle iletişim araçlarından dil konusunda biraz daha dikkat edilmesine katkı sağlamasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, bu duygu ve düşüncelerle ödül törenimizin hayırlı olmasını diliyor, emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.